Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. İlk ders videosunu çekeceğiz YouTube kanalının. Dersimizin konusu tevekkül konusu olacaktır. Bismillah deyip başlayalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hakka tefvizi umru et, ne elem çek ne keder. Gelir elbet zuhra neyse hükmü kader. Sen bütün işlerini Hakka tefviz et. Tam bir teslimiyet ve tevekkülle Allah'a havale et. Onun yaptığı işleri gönül hoşluğuyla karşıla kıl ki ne elem çek ne keder, kaderin hükmü neyse meydana gelecek olur değerli kardeşim. Bizler işlerimizi Hakk'a bırakmıyoruz. Ortaya çıkan neticelerden razı gelmiyoruz. Bütün dünyanın idaresi ve yükü sanki bizim omuzlarımızdaymış gibi zannediyoruz. Bitmek bilmeyen sorumluluklarımızdan dolayı kulluğa vaktimiz yok diye aldanıyoruz. Bunları yaparken bir de dünyada huzur, mutluluk, manevi cennet istiyoruz. Ama bunları bir araya getirdiğimizde elde edeceğimiz netice sadece elemdir. Yapacağımız işleri yaptıktan sonra neticelerin hiçbirine karışmamak tevekkül manasıyla hayatımıza tamamen oturursa, aklı yalnızca Allah'ı düşünüp kalbi sadece onun için atacaktır değerli kardeşim. Tevekkül nasıl olur derseniz, tevekkül eden bir Müslüman sebepleri iyi kullanır. Sebeplerden çıkan neticeler karışmaz. Bir insanın neticelere karışıp karışmadığı duygu değişimlerden anlaşılır. Yani sebeplere sarılmak tevekküldür ama sebeplere saplanmak tevekkül değildir. İman hakikatlerinin ruha takviye edilmesi ve bunların sıklıkla tazelenmesi netice itibariyle kişinin dünyasını manevi bir cennete çevirir. Yani sadece ahiret saadeti için değil, dünya saadeti için de kişinin bu iman hakikatlerinin ruhu olması gerekir. Çünkü maddi doygunluk ne kadar fazla olursa olsun manevi doygunluk yoksa o kişi huzur ve mutluluk bulamayacaktır. Dünyada yapılan bütün maddi yatırımlar nimetleri nimet yapan iman nuru ile nurlanmazsa o nimetler nimete dönüşebilir. Yani cezaya, azaba dönüşebilir. İman hem nurdur, kişinin yolunda aydınlatır, hem de kuvvettir. Bu yolda ilerleyecek güç diye güç verir. Bir insan her işin Allah'a vekil tutarsa, sebeplere müracaat ettikten sonra neticeyi de Allah'a bırakırsa, Allah bu kuluna dünyada manevi cenneti, ahirette de ise maddi cenneti yaşatır. Yani kişi tevekkül kıvamını yakalarsa bir nevi cesaretteki sıkıntıda da kurtulmuş olur. Tevekkül hal meselesidir. Kişi sebepleri kullanır, kitaplar okur, dostlarla hasbihal ve müzakere eder.
Bu da tevekkül için ön hazırlıklar sayılabilir. Ama bunların neticesinde Allah razı olsa tevekkül kişide de bir hale dönüşür. Sonrasında dünyanın değişen hadiselerin karşısında değişmeyen bir mutluluğa sahip olur. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin tevekkül meselesiyle ilgili yirmi üçüncü söz birinci mebhas üçüncü noktada şunları söylemiştir. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki iman elde eden adam kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatını, tazkiyatını kurtarabilir. İman hem nurdur, bütün olayların hakikatini gösterir, hem kuvvettir, dağ gibi yükleri kaldırabilecek gücü verir. İman nuru kainatı aydınlatır, yani kainatı yaşanan olayları gün gibi ortaya çıkarır. İnsanı aydınlatır, yani kişiyi aydınlatmazsa kainatı aydınlanması bir işe yaramaz. Sünnet-i ilahi. Sünnet-i ilahi, ilahi haller denir. Allah Azze ve Celle ilahi haller vardır. İlahi haller onun ismi ve sıfatlarının tecellisidir. Cenab-ı Allah kendisinin ismi ve sıfatlarının tecellisini kulunun anlayabilmesi için onlara da bu isim ve sıfatları cüz'i olarak vermiştir. Biz bunları latife, latife Rabbaniye, manevi organ diyoruz. Örnek verecek olursak Allah Azze ve Celle el-Adıl'dır. Yani el-Adıl sonsuz adalet sahibidir. Onun bir isminin tecellisini anlayabilmemiz için de bizlere adalet duygusunu vermiştir. Yani bir insan kendinde var olan adalet duygusunu ne kadar iman nuru ile beslerse o kadar Allah'ın el-Adl esması ile anlamış olur. Cenab-ı Allah'ın bizlere vermiş olduğu cömertlik duygusu da iman nuru ile beslenirse onun kerimi olduğunu anlayacağız. Bizlerde var olan bu özelliklerin dezavantajı da vardır. Eğer bu özellikler iman nuru ile beslenmezse ise zıttına dönüşebilir. Yani kişide iman nuru ile beslenmeyen adalet duygusu kişiye zulme, beslenmeyen cömertlik duygusu kişiye cimriliğe götürür. Bir insanda hakiki iman varsa kainattaki olaylar o insanı üzmez. Bunu tersten okursak biz de hakiki iman olup olmadığını kainattaki olaylar ve hayatımızda imtihanlara karşı tepkimizden anlarız. Mesela ders yapan hocanın talebelerin ders ne kadar anladıklarını ölçmek için sınav yapması gibidir. Demek ki başımıza gelen musibetler hikmetsiz de değil. Ona olan güvenimizi ölçmek için bizleri musibetlerle imtihan eder.
Yaşanan dünya im- imtihanın güçlü olan kazanmaz, Allah'ın kimsenin yanındaysa o kazanır. Bizlerin yanıldığı kısım da tam da burası. Allah için bizlere bir şeyler yapacak, yapılacaksa ilk takıldığımız mesele içinde bulunduğumuz şartlar ve elimizde imkanlar. Sürekli bir hesap içinde düşünüyoruz. Bu mesele ne sayını ne imkan meselesidir. Bu tamamen iman meselesidir. Bir müşriğe karşı üç yüz Müslüman zaferiyle sonuçlanan Bedir tam da böyle bir savaştır. Çünkü orada Müslümanlar Ali İmran suresi yüz yetmişinde geçtiği gibi Hasbunallah ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir parolasıyla hareket etmiştir. Gazali'ye göre ise tevekkül bütün dünyaya bir araya gelip engellemeye çalışsa bile Allah'ın senin için takdir ettiği şeyi sana ulaşsa da Allah'ın senin için takdir etmediği bir şeyi sana ulaşmayacağını inanmadır. Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i deryanidir. Yani saadet-i deryan iki cihan saadeti iktidar eder. Dünyada manevi cenneti, ahirette maddi cenneti kazanmanın formülünü veriyoruz. İman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i deryanidir. Sebeplere sarılmak tevekküldür ama sebeplere saklamak tevekkül değildir. Kişi tevekkül zannıyla sebeplere terk ederse o zaman müstehak olur. Sebepleri acize, neticeyi ise mucize olarak görmemiz gerekiyor. Bundan dolayı sebeplere müracaat edilecek ve netice Allah'a bırakılacak. İnsanlar üç çeşit tevekkül anlayışı vardır. bir. Yapılması gereken yapmadan işi Allah'a havale etmek. iki. Yapılması gerekenleri yapmasına rağmen işi Allah'a havale etmeyenler. üç. Yapılması gereken yaptıktan sonra neticeyi Allah'a bırakmak. Bu ise hakiki tevekküldür. Büyük dertlerimiz var ama dertlerimizden büyük Allah var. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.